Afyonkarahisar-Denizli Karayolu Dazkırı ilçesi Sarıkavak köyünde meydana gelen olayda sağanak yağış sonrası oluşan selle birlikte heyelan oldu. Tepelerden akan tonlarca toprak karayoluna indi. Olayda heyelana yakalanan yirmi A V dört yüz yirmi üç plakalı ve yirmi H dokuz bin dört yüz yirmi yedi plakalı iki araç içindeki dört kişi sıkıştı. yirmi A V dört yüz yirmi üç plakalı araçtan sürücü Abdullah Batur ve arkadaşı Mehmet Seçkin kendi imkanlarıyla çıkmayı başardı. yirmi H dokuz bin dört yüz yirmi yedi plakalı araçta sıkışan sürücü Nevzat Emer hayatını kaybederken yanında bulunan eşi Zuliye Emer ise yaralandı. Saatlerce süren çalışmaların ardından hurdaya dönen araçlar çıkarılırken yol kısmi olarak trafiğe açıldı. Olayın ardından selin geldiği anlar bir tır sürücüsünün kamerasına yansıdı. Görüntülerde selin şiddetli bir şekilde gelme anı ve o esnada bir aracın tamamen yutulduğu, diğer aracınsa çamurun etrafını doldurduğu anlar yer aldı. Felaketi gözler önüne seren bu görüntüler dehşeti yansıtırken, karayolunun Denizli istikametini tamamen kaplayan sel, o esnada yoldan geçen diğer sürücülere de korku dolu anlar yaşattı. Bir diğer sürücü de o anları kayıt altına alarak uyarılarda bulundu.